İyi Gelir'in YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Geçtiğimiz salı akşamı sesimdeki rahatsızlık nedeniyle canlı yayını yapamadım. E, o nedenle de bu akşam sizinle birlikte olmak istedik. Perşembe bugün on dokuz Haziran. E, tabii salı günü yayını yapamayınca onun ertesinde açıklanacak olan iki önemli e, toplantı kararını bugün sizinle paylaşabilme fırsatımız doğdu. E, dün Fed'in faiz kararı vardı. Bugün de bizim Merkez Bankamız e, faizi açıkladı, faiz kararını açıkladı. Önce bizim taraftan başlayacak olursak Merkez Bankamız beklendiği gibi politika faizini yüzde kırk altıda sabit tuttu. Yani indirmedi aşağıya. Acaba diyorduk burada hani bu bir koridordan bahsediyoruz ya, bu koridorla ilgili bir şey yapar da tedrici olarak faizleri aşağı çeker mi? Bunu da yapmadı. Çünkü karar metninde açıkladığı kadarıyla diyor ki bizim enflasyonla ilgili çok fazla bir korkumuz yok. Enflasyonu düşürüyoruz. Mayıs'ta da bir nokta elli üç açıkladık. Haziran'da da düşük gelebilir. Ama bizim esas korkumuz işte bu çevremizde son bir haftadır gelişen olaylar, İsrail-İran savaşı, belki buna Amerika'da dahil olabilir. Bu tür korkular var. Öyle olduğu için de biz temkinli tarafta durmak istiyoruz. Şahin bir bakış açısıyla faizleri bu şekilde koruyacağız. Ve hatta piyasanın beklentisi e, Temmuz ayına dair faiz indireceğine dair bir söylemde bulunmasıydı. Bunu da yapmadı Merkez Bankası. E, Kendini bir, bir nebze korumaya almış e, gibi gözüküyor. E, tabii böyle olunca da para piyasası ve benzer likit fonların getirileri benzer kalacak sevgili izleyicilerimiz. Yani biz ne görüyoruz? Son yaklaşık bir, bir iki haftadır yüzde en yüksek getirili on fonda yüzde kırk altı ila yüzde kırk sekiz arasında getiriler görüyoruz. Dolayısıyla normal şartlar altında bu getirilerin devam etmesini bekliyoruz. Bir faiz indirimi olsaydı para piyasası fonlarının getirileri düşerdi ama olmadığı için şimdi bu getirilerin korunacağını düşünüyoruz. Ee, nasıl, ne zaman e, bir şey olur? E, yani e, burada getiriler düşer, faiz indirimleri gelir. E, Haziran'da e, açıklanacak olan, daha doğrusu Temmuz başında açıklanacak olan Haziran ayı enflasyonunun gene düşük gelmesi bir. İkincisi bir de tabii Haziran'ın sonunda e, C H P'nin kurultayı ile ilgili bir e, biliyorsunuz gelişme beklentisi var. O gelişmeden de olumlu bir sonuç alınırsa o zaman işte e, yabancı yatırımcıların da ülkeye olan güvenin artmasıyla tahvillere alım gelir. Tahvillere alım gelmesiyle beraber de para piyasası fonunun getirilerinde artışlar görebiliriz. Ama bunu tabii ki iki koşula bağlı olarak, iki üç koşula bağlı olarak söylüyorum. Bunu buraya hani bir parantez olarak açalım. Şimdi e, Bununla beraber sevgili izleyicilerimiz bir de e, çok kısaca e, F E D'den bahsedelim. F E D de dün toplantı yaptı. Beklendiği gibi o da faizi indirmedi. Ve de Powell e, konuşmasında özellikle de bu tarifelerle ilgili belirsizliğin sürdüğünü ve kendilerinin enflasyonla ilgili bir tahminde bulunmasını zorlaştırdığını, belirsizliğin arttığını söyledi. O nedenle e, biz diyor faizi indirmeyeceğiz. Temmuz'da da böyle bir şey beklemeyin. Eylül bile hani belki şey olabilir, sıkıntılı olabilir. O nedenle de o tarafta da herhangi bir bu anlamda gevşek bir politika göremeyeceğiz gibi gözüküyor. Şimdi bizim tarafta tabii faizler inmediği için Borsa İstanbul'la ilgili özellikle de Temmuz'a dair de bir mesaj verilmediği için Borsa İstanbul'la ilgili beklentiler zayıfladı. O nedenle biz paramızı gene likit fonlarda park etmeye devam edip fırsatları kollama konusunda yolumuza devam edeceğiz sevgili izleyicilerimiz. Ben de bugün bu videoda size iki tane güzel getirili fon göstereceğim. Hem para piyasası fonları tarafında hem de kısa vadeli serbest fonlar tarafında getirilerine bakarak seçtik. Sizinle onları paylaşacağım. Henüz fikri olmayan, ne alacağına karar veremeyen izleyicilerimiz buradan takip edebilirler. Tabii bu savaş tamtamlarının çalıyor olması altın içinde güvenli liman talebini arttırıcı bir unsur. E, fakat altının fiyatında bir hareket görmüyoruz çok fazla. Yani altın bu İran-İsrail savaşına gerektiği gibi ya da beklenildiği gibi bir tepki vermedi gibi gözüküyor. Ama yine de biz portföylerde sigorta maksadıyla hep altın ve altın fonu bulundurulması gerektiğini de sürekli söylüyoruz. Lütfen e, eğer şimdiye kadar hani böyle bir e, kendi portföyünüzde bir altın altın fonunuz yoksa e, teknik tarafı da e, kontrol ederek, takip ederek, ederek burada portföylerinize koymanız gerektiğini de söyleyelim. Buradan hatırlatalım. Bununla birlikte sevgili izleyicilerimiz dövize talepte devam ediyor ülkemizde. Yani her ne kadar Merkez Bankamızın rezervleri altı haftadır yükseliyor. on dokuz Mart zamanına, ondan önceki döneme geri dönüşümüz henüz olmadı ama epeyce bir rezerv, rezerv biriktirmeyi başardı Merkez Bankamız. Baktığımız zaman otuz beş nokta beş milyar dolarlık swap, swap hariç rezervi var. Bundan önce yetmiş milyardı, buraya doğru gidiyor. Dolayısıyla piyasaya bir kur krizi olduğunda müdahale edebilecek kadar dövizi var. Ama yine de yabancılar döviz fonlarına rağbet etmeye devam ediyorlar. Döviz serbest fonları son bir haftada girişe baktığımız zaman girişlere on dokuz milyar liralık bir net giriş olduğunu görüyoruz. Ama bundan daha yüksek para piyasası fonlarına girişler var. yirmi yedi milyar liralık bir giriş olmuş son bir haftada. Yani yatırımcılar para piyasası fonlarına park etmeye devam ediyorlar. Döviz e, almak isteyen, dövizde kalmak isteyen yatırımcıların da hala döviz serbest fonlara girdiğini görüyoruz. Size burada bir tane de euro mevduatı üzerinden kazanç sağlayan bir döviz serbest fonu göstereceğim. Yine getirilerine bakarak seçtiğimiz bir fon bu.
E, dolayısıyla siz bunlar arasında portföyünüzü dağıtabilirsiniz. Bir miktarını dövizde, bir miktarını T L'de bırakabilirsiniz. E, yani bu tamamen sizin hani döviz kuruyla ilgili beklentinize ve risk algınıza bağlı. E, T L bazlı yatırım yaparken de para piyasası fonu, kısa vadeli serbest fon, biraz belki arbitraj hisse senedi fonlarına bakabilirsiniz. Bunlar arasında bir dağılım yapabilirsiniz. Önümüzdeki gene bir ay için bunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim hemen sizinle e, fonlar paylaşmak istediğimi söylemiştim. E, bu fonlarımız e, hemen İyi Gelir Fon Platformu'nu açalım. Buradan sizinle beraber inceleyelim. E, bunlardan bir tanesi sevgili izleyicilerimiz, ben şuradan da hemen e, göstereyim. Para piyasası fonunu göstereyim önce. Çok kısaca bir bakalım. E, şöyle hemen İyi Gelir Fon Platformu'na götüreceğim sizi. Bir para piyasası fonu. Para piyasası fonlarının getirilerinin e, mevduat eşlenik e, olarak hesaplanmış getirileri yüzde kırk altı ila yüzde kırk sekiz civarında demiştim, hatırlayacaksınız. E, bu getirileri sağlayan fonlarımızdan birisini göstereceğim. E, P R Y kodlu fon, sizinle de ekranı şimdi paylaşıyorum. Pusula Portföy'ün yeni kurulmuş bir portföy yönetim şirketimiz. E, P R Y kodlu para piyasası fonu. Para piyasası fonlarında e, şöyle yapalım. Para piyasası fonlarında e, biliyorsunuz portföyün en az yüzde onunu devlet tahvilinde tutma zorunluluğu getirilmişti. E, bu e, zorunluluk nedeniyle para piyasası fonlarının getirileri e, volatil bir hale gelebiliyor. Yani tahvillere satış geldiği zaman bu fonlarımız e, düşük getiriler yazıyor, zarar edebiliyorlar ama fon, e, tahvillere alım geldiği zaman da tam tersi bu fonlarımızda güzel getiriler görüyoruz. Ben hemen sizinle paylaşayım bu fonumuzu. Pusula Portföy'ün fonu son bir yıllık getirisi yüzde altmış civarında, yüzde elli dokuz seksen sekiz olarak geçir, get, e, gelmiş. Son bir ayda da yüzde dört nokta on sekizlik bir getiri oluşmuş. Gördüğünüz gibi e, son e, altı ayına baktığımızda fonun hep pozitif getiriler var. Hiç negatif getiri yazmış mı diye bakıyorum. Aylık bazda baktığımda negatif getiri oluşmamış bu fonumuzda. İçerisinde tabii ki bunun da tahvil var. Bakalım şöyle dağılımına. Ne kadarlık bir tahvil tutuyor mesela bugün itibariyle. Şöyle bakalım. Ee, devlet tahvili oranı yüzde onmuş. Yani minimumda tutuyor. yüzde onluk bir devlet tahvili tutuyor. Ve de son bir yılda sadece bir gün negatif getiri yazmış. O da işte yirmi beş Mart günü. Yani on dokuz Mart'ın arkasından bir gün tahvillere satış gelince negatif getiri yazmış bir fonumuz bu. E, tefası açık, hepimizin alabildiği bir fon. E, ve de e, bir milyar liralık bir büyüklüğü var. iki bin beş yüze yakın yatırımcısı var.
E, para piyasası fonlarında biliyorsunuz e, valör sıfırdır. Yani aynı gün içerisinde alım satım emri verebilirsiniz. Saat bir buçuğa kadar alım işlemlerinizi, satım işlemlerinizi gerçekleştirmenizi tavsiye ederiz. E, ki aynı gün içerisinde paranız hesabınızda olsun. Bu fonumuzda düşük bir yönetim ücreti var. Yüzde birlik bir yönetim ücreti. E, dolayısıyla bu fonumuzu inceleyebilirsiniz. Güzel getiri e, olarak gördüğümüz fonlarımızdan birisi. E, bir tane de nitelikli yatırımcıların alabildiği ve uzun süredir güzel getiriler yazdığını takip ettiğimiz Albatros Portföy'ün P R U kodlu bir fonu var. Kısa vadeli serbest fon bu sevgili izleyicilerimiz. Hemen onun da ben e, getirisini ve diğer özelliklerini sizinle paylaşayım, siz de görün. E, bu fonumuz e, Tefas üzerinden alınıp satılabiliyor. E, ama dediğim gibi nitelikli yatırımcıların alabildiği bir fon. E, hemen sizinle şimdi getirisini ve diğer metriklerini paylaşıyorum. P R U'yu görüyorsunuz. Onun nasıl olmuş bakalım getirileri. Onun getirileri de aslında P R'ye çok yakın. Bakın bir yıllık getirisi onda yüzde elli dokuz, bir aylığı onda dört on dokuz, çok benziyorlar. Peki negatif getiri yazmış mı? Şöyle bakıyorum. Bu fonumuz da oldukça yeni bir fon ve hiç negatif getirili bir ayı yok. Günlük bazda baktığımda negatif getiri yazdığı bir gün var mı diye bakıyorum. Hiç olmamış. Yani bu sıfır negatif getiri yazmış. Her gün pozitif getiriyle gitmiş bir fon. Portföyüne bakalım. Katılım hesabında tutuyor paranın yüzde kırk ikisini ve Takasbank para piyasasında yüzde otuz üçünü tutuyor. Geriye kalan yüzde yirmi ikisini de ters repoda. Yani gayet likit bir fon. Ee, işte gecelik faize koyuyor paramızı, katılım hesabına koyuyor. Bu şekilde değerlendiriyor. E, fonumuz on bir milyar liralık bir büyüklüğe ulaşmış. E, dört bin beş yüz yatırımcısı var. Yönetim ücreti diğer fondan biraz daha düşük, sıfır yetmiş beş. Bunda da valör sıfır. Yani aynı gün alım satım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Her iki fonumuzda da yüzde on beş stopaj olduğunu hatırlatalım. Yani bugünden itibaren aldığımızda yüzde on beş stopajımız var sevgili izleyicilerimiz. Son olarak da sizinle bir ne göstereceğim size? Bir döviz fonu göstereceğim. Döviz derken de Euro'ya yatırım yapan bir fonu göstereceğim. Euro mevduatı yapıyor bu fon ağırlıklı olarak. E, FIBA portföyün ikinci serbest döviz avro fon, parantez içinde avro yazıya bakın bu fon. Şimdi bu fonumuz e, tabii e, döviz de e, aslında bizde çok e, nasıl diyelim az arttığı için döviz tarafından çok fazla bir e, artısı olmuyor e, fonun. E, ama mevduata, döviz e, mevduatına ya da gecelik dövize paramızı yatırdığı için buradan kazanç elde etmeye çalışıyor. Siz şimdi bankaya gidip eurom var, e, mevduata yatırım dediğiniz zaman bankalar size hiç faiz vermiyorlar.
Yani paranızı sadece saklama maksadıyla koyuyorsunuz banka hesabınıza. Ama böyle bir fon aldığınız zaman bu fon gecelik e, faize koyarak euronuzu getiri elde etmeye çalışıyor. Tabii bakın getiriler demin para piyasası fonlarının getirilerinin oldukça altında. yüzde otuz üç yıllık bir getirisi var. Ama bu fonumuzun aylık getirisi yüzde beş olarak gerçekleşmiş. Euro'da son bir ayda e, elde edilen artış da bunda etkili olmuş. yüzde beşlik getiri. E, bunu biz e, yıllık mevduat eşlenik getiri olarak hesapladığımız zaman Euro bazında yüzde iki nokta üçlük getiri. Şimdi benim burada ekranımda gördüğünüz getiriler T L bazlı getiriler. E, hep videoların altında yorumlarda soru olarak geliyor bu. Burada gördükleriniz hep T L bazlı getiriler. Ama ben size sözel olarak söylüyorum. Bu fonumuzun bir ay üzerinden hesapladığımız e, Euro mevduat eşlenik getirisi yüzde iki nokta üç olarak gerçekleşmiş. Bankaya gidip hani sıfır getiriyle paramızı koyacağımıza böyle bir fonda değerlendirilebilir. Bu fonumuz negatif getiri yazmış mı hiçbir ay diye bakıyorum şöyle mesela iki bin yirmi dörde bakayım. Evet, negatif getiriler olmuş. Ekim ayında, Kasım ayında böyle negatif getiriler gerçekleşmiş. Mesela iki yüz kırk dokuz gün son bir yıla baktığımızda yüz on günü negatif getiri yazmış. Dolayısıyla demin gördüğümüz para piyasası ve kısa vadeli serbest fonlara göre riskli bir fon olduğunu söyleyebiliriz bu fonumuzun. Çünkü neden? Euro'nun da riskini taşıyor aynı zamanda. E, ama dağılımında mevduat bazlı ürünleri seçiyor. E, dört nokta altı milyarlık bir büyüklük var. iki bin üç yüzün üzerinde yatırımcısı olmuş. Yönetim ücreti düşük, sıfır nokta doksan dokuz yıllık. Bu fonda valör var. E, alışta bir, satışta da iki gün valörlü çalışıyor. Tepası açık bir fon. Tüm bankalar üzerinden alıp satabiliyorsunuz. Tabii burada da yani döviz serbest fonlarda da nitelikli yatırımcı olmak gerektiğinden bu fonumuzda da e, bu hani zorunluluk olduğunu söyleyelim. Fonumuzda da yine e, yüzde on beş stopaj var. E, fakat biz döviz fonları alırken muhakkak dövizle almanızı öneriyoruz. Mesela bu fona euro ile giriş yapın lütfen. Çünkü e, T L ile giriş yaptığınız zaman T L e, kurdaki artıştan kaynaklı vergiyi de ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ama euro ile alım yaptığınız zaman vergiyi de euro ödediğinizden kur farkı ile ilgili bir vergi ödememiş oluyorsunuz. Yani e, ez cümle e, biz e, portföy dağılımlarımızda para piyasası ve benzer likit fonlara park etmeye devam ediyoruz. Kur riskine karşı döviz serbest fonlara e, paramızın bir kısmını yatırabiliriz. Tabii ki de sigorta maksadıyla portföyümüzde altın fonu da bulundurmaya devam ediyoruz sevgili izleyicilerim. Hepinize bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.